Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün babamın göbeğinin erimesi için bir şey yapacağız. Egzersiz. Şimdi babam, görüyorsunuz ki ben, babam ve Simay. Ben oturuyorum babamın üstüne ve Simay. Babam yatıyor, sonra kalkıyor. Bir Simay'a bir bana el çırptırtıyor. Sonra 25 yapınca, ay 20 yapınca şöyle yaptığında biz üst, şöyle yaptığında altında, şöyle yaptığında üstünde, şöyle yaptığında altından, şöyle yaptığında üstünden yapacağım.
Hadi başlayalım.
Şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi 10'a falan ulaştı.
Hadi kalkalım.
Yani biz 20 yapınca dedik ama babam şey yaptı yine. Şimdi
Üstünden.
Şimdi kardeşim yapıyor. İlk buradan gelmişti. Şimdi üstünden geçiyor. Çek. Üstünden. Şimdi ben
Anne ama hızlı ol. Üstünden.
Altından.
Ben üstünden geçeceğim.
Hadi. Simay yaptın mı sıranın en sonuna geçeceksin.
Hadi hadi.
Evet arkadaşlar. <laughs> Görüyorsunuz ki babamın diğerleri şey. Hadi geç. Hadi.
Arkadaşlar babam.
Son bir.
Ama dikkat et. Değme. Anne ya da hiçbir yere değmeyelim.
Değmedi arkadaşlar. Şimdi kardeşim şey oldu. Ay babam.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bugünlük yeter bize.
El sallasın.
Benim kafam bile gitti. Simay'ın çok kötü kafası gitti. Görüşürüz.
Bırak bunu bak.
Ne yaptığımızı ben de bilmiyorum.
Nasıl bırak?
Kaç! Biraz daha. Biraz daha. Simay poposuyla poposuna vur.
Ne gelin
Hadi yürü. Hadi kaç kaç.
Geliyorum.